Sedat Peker "Bu isimleri unutmayın" demişti. 70 milyonluk boşanmanın sırları Sedat Peker'de mi arkadaşlar? Çok ilginç bir hikaye, bunu anlatmıştık. Yani bu ülkede bazen gerçekler karı koca sevgililer arasında çıkan kavgalarla başlıyor. Haberi verelim bize. Evet, AK Parti milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun boşanma davası açtığı eşi Profesör Ünsal Ban sosyal medyadan ilginç paylaşımlarda bulunmuştu. Eşim boşanmak için 70 milyon TL istiyor. Açıklayacağım bilgilerle ilgili alacağım ölüm tehditlerinden tamamen Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Zehra Taşkesenlioğlu sorumludur. Zehra Taşkesenlioğlu evlenince bana 2,5 milyon dolar vermiş. Nasıl vermiş? Nerede vermiş? O kadar parası var mıymış muamma? Şirketimde o kadar para vardı diyor. Bakılacak kayıtlara. Madem o kadar parası varmış göreceğiz. Yakında videolar, WhatsApp yazışmaları ile beraberiz inşallah demişti diye paylaşım yapmıştı. Sonra Sedat Peker bir paylaşım yapmıştı. Yukarıda kal, kal, kal. Yukarıda kalacağım lütfen. Evet, tamam burası. Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, Ünsal Ban isimlerini unutmayın. Borsa dosyasını açtığımda bu kişilerin ses kayıtlarıyla, WhatsApp yazışmalarıyla daha yakından tanıyacaksınız. Boşanma davasında adı geçen iki isim Peker'in paylaşımlarıyla da gündem olmuş. O mesajlarda Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, Ünsal Ban isimlerini unutmayın. Borsa dosyasını açtığımda bu kişileri ses kayıtlarıyla, WhatsApp yazışmalarıyla daha yakından tanıyacaksınız denilmişti. Bank Asya para yatıranlar FETÖ'cü cezaevine koyuldu. Bank Asya'nın 16 sene genel müdürlüğünü yapan Ali Fuat Taşkesenlioğlu SPK'nın başına geçip borsayı yönetti. Mehmet Cengiz Türkiye'nin en zengin iş adamı oldu. Kültür Bakanlığı organizasyonuyla Türklük Hakanı ödülünü alan ben ise çocuklarımla beraber binlerce kilometre uzaklıkta gurbette yaşamaya mahkum oldum. Parası olan FETÖ'cülerle dokunmayacaksın. 16 sene Bank Asya'nın genel müdürü olan kişiyi SPK'nın başına getireceksin. Mehmet Cengiz'i Türkiye'nin en zengin iş adamı yapacaksın. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Yukarı gel, Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu'nu bir yerden hatırlıyoruz arkadaşlar. Büyükşehir Belediye dönemi ne hatırlıyoruz? Ali Müfit Gürtuna dönemi de iddia edilen şu ki para işlerinden sorumlu devlet bakanı. <laughs> Öyle değil tabii ki. Ama düşünün, bu ülkede AK Parti'nin üst düzeyinde olup da Cemaatle akrabalık yapmamış herhangi kimse yok arkadaşlar. Taşkesenlioğlu da öyle, baba da öyle. 16 yıl Bank Asya'nın CEO'su, genel müdürü. 16 yıl cemaatin bankasının başına cemaatçi olmayan birini korlar mı sizce? Ama Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Nasıl bir ilişkiler zinciri? Garibim Zaman Gazetesi'ne abone olmuş, bir derneğe abone olmuş, bir sendikaya abone olmuş. Çünkü o sendikalara, o vakıflara abone olmak, derneklere abone olmak onun devlet içerisinde yükselmesine neden oluyor. İtibar kazanmasına neden oluyor. Bugün iktidara yakın sendikaya üyesi olduğunuzda tüm her şeye, yani ünvanlar önünüzde açılması gibi. Geçmişte de cemaatin sendikalarının önü açılıyordu. Bugün de başka cemaatlerin sendikalarına ya da vakıflarına ya da derneklerinin yöneticilerine, üyelerine ön açılıyor. Dün de öyleydi. Sonra kandırıldılar biliyorsunuz. Bakalım bu dönemle ilgili ne yapacaklar. Hatta bu dönem değişir ve biterse, umudum öyle, en azından umudum var. Değişirse bakalım bu cemaat döneminde itirafçı olmuş ne çok adam çıkacak ortaya, kandırıldık diyen. O gün bize öyle anlatmışlardı. Osman Gökçek anlattı. O gün diyor öyle anlatmışlardı cemaati. Ben onun okulunda okudum ama o gün öyleydiler. İyiydiler. Vatansever biliyorduk. Ama ne zaman vatansever olmadıklarını, hain olduklarını gördük? 15 Temmuz sonrasında. Ama biz 17-25 Aralık sonrasında Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşmalar ortada duruyor. 15 Temmuz 2016'ya kadar cemaatin vatan haini olduklarını bilmiyorlarmış. Ne zaman bilmişler? 15 Temmuz akşamı öğrenmişler arkadaşlar. Ondan önce al gülüm, ver gülüm, Ankara'yı parsel parsel paylaşmak, satmak, iş ilişkileri, evlilikler devam etmiş. Gırla. Gırla.